Evet, videoya geçmeden önce ufak bir yer vermek istiyorum. Twitch'te canlı yayında olacağız. Twitch'e gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay. YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte My Summer Car'ın ahiret bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Bu neden ahiret bölümü? Aa, bu arada kilju şeyimiz varmış. Onu daha yeni gördüm. Bugün ne yapıyoruz gençler? My Summer Car oynuyoruz. My Summer Car artık 40. bölümü, artık 38 mi 39 mu bilmiyorum. Ya biliyoruz, bir yıl bu seriye ara vermiştik bayağı bir, çünkü artık yani yapacak bir şey kalmadı diye düşünmüştüm ama kilju işini bırakmışız, yapmamışız. Bir de bir böyle rally işi falan, onları halledelim, arabaya da yapalım. Arabaya çok değişik bir şey yaptım. Şöyle göstereyim gençler. Araba baya baya değişik oldu. Station kup arası bir şey yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz uzun station değişik bir şey yaptım. <coughs> Bu modun da açıklama kısmına koyacağım. İndirmek isteyenler indirebilir. Buraya Emre abimizi koydum. Ana olsun diye, anası olsun diye de bu camdan dolayı birazcık çenesi uzun olmuş. Saygısızlık olmasın. Bunu değiştireceğim. Neyse, sonra bu da GT parçalarımız falan varmış. Ben daha yeni görüyorum. Biraz seviyeyi kendim indirmedim ama. <laughs> Arabayı toparladık. Toparladık arabayı. Hiçbir sıkıntı yok ama muayeneden geçmiyor. Plaka alamadım ben bu arabaya bir türlü. Göçüğü de yok, şeyi de yok. Bilmiyorum, ben yolda giderken böyle %120'de falan arkamdan bir tane <clears throat> yani Orçun çocuğunun teki geldi, pat diye totomdan değdirdi. Acaba bir yerde göçük mü var diye kontrol ettim de göçük de yok. Acaba araba niye ekspertizden geçmiyor? Boyadan kaynaklı mı? Paslardan kaynaklı mı? Acaba camdan? Oğlum cam, what the fuck? Camdan şey geçiyor. Neyse böyle işte. <coughs> Bugün ne yapacağımız belli değil. Belki kilju için malzeme almaya gidebiliriz gençler. Hatta alalım. Hayosko ile gidelim. Bu arada artık direksiyonumuz Logitech Driving for GT ve pedallarımız da olacak. Pedallarımız Rampage'den. Rampage'in manuel vitesi bozuldu maalesef. Şuradan atacağız vitesleri. Rampage'de de abone olmayı unutmayın. Böyle serilerin daha fazlasını istiyorsanız belirtebilirsiniz. Bak ya, yaptı harekete bak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Debriyajımıza basalım. Ne yaptı lan bu? Lan arabayı niye gene geriye aldın sen? Oğlum frene basınca boşa alıyor. Oo, neyse, ayarsız video olmaz. Bu arada sistemi bayağı bir yeniledim gençler. 10. nesil işlemciye geçtim. Yeni anakart falan derken. Onlardan da uğraşırken video gelmedi.
<coughs> Sistem merak edenler için açıklama kısmına koyacağım ya. O kadar çok merak edilecek bir şey değil sizin için zaten. Şöyle döndürelim. Logicat'in pedalları yoktu, artık var. Rampage sayesinde, Rampage'in canı sağ olsun. Onun sayesinde onun pedallarını kullanıyoruz. Şöyle bir gidelim. Bir saniye gençler, ben bu hileyi yapmazsam olmuyor ya. İleri gideceksin değil mi pedal? Ben vites şuradan atıyorum. Hadi bakalım. Bak vitesi burada arıyorum, alışkanlık olmuş. Vitesimiz artık bozulduğu için o orada durmayacak. <coughs> Ama vitesi kendim açacağım. Debriyaja basıp burada. Öyle ayarladım. Ben de adamın kemeri taktım değil mi? Ay aman. Ah, tamam. Öyle. <coughs> Az buçuk dediğim gibi biraz kasaya demişim. Sisteme para yatırdık. Sağ olsun dayım da çok yardımcı oldu. Yoksa ben bu sistemi bu hale getirmezdim. Getiremezdim daha doğrusu. Bak bakalım, bilmiyorum. Bu belki tutarsa gençler. <clears throat> Kilju işi tutarsa yani. Sizin için de böyle My Summer Car tekrardan 2016'ya geri dönmek. Yani mesela bu oyunun yeni çıktığı zamanlar ben Azat abimden izliyordum, yabancı oyuncu. Ondan izliyordum. Çok da sarıyordu o zamanlar. Tabi şimdi sarmaz, oyunun şeyi kalmadı ama yine de gençler ne olur ne olmaz bakalım. Umarım sarar sizi de. <laughs> Seriyi bir yıldır geciktiriyorum. Artık öyle olmayacak inşallah. Allah izin verirse de artık seriyi Allah'ın izniyle ilerletmeye çalışacağım gençler, elimden geldiği kadarıyla. Çünkü her işte bir bok çıkıyor Allah.
Konuş artık.
Her işte bir bok çıkıyor, affedersiniz de yani. Bilgisayarı yeniledim dedim. Mutluyum dedim. Direkt vitesim bozuldu. Onun da garantisi bitti amına koyayım. Ben ne yapacağım, ne bok yiyeceğim diye düşündüm bir saat ya. <coughs> Otomatik debriyaj olarak ayarladım ama yine debriyaja basasım var ya. Ben öyleyim ya. Ben seviyorum ya o manuel araba seviyorum ben. Gerçekte de oyunda da. Yani bazen de mecbur olarak da otomatik araba sürebiliyoruz.
Arıyor. Biraz My Summer Car şarkıları söyleyelim. Benim OBS'in ayarları gitmiş amına koyayım yeni anakarta geçtikten sonra. Daha demin mikrofon şey almamıştı sesi. Ben boşuna konuşmuşum o kadar. Neler? Ya onlar da mı gitti, Allah kahretsin ya. Her şeyin ayarı neden sıfırlandı? ATT çektiğim için mi acaba? Evet, bir şey olmuştu. <clears throat> Üşenmiştim oyundan quit yapmaya. Alt F4 çektirmiştim oyuna. Ondan yapmış abi, bir daha yapmayacağım. Ben hep buradan gidiyorum bu arada, alışkanlık olmuş. Buradan daha hızlı gidiyorum zannediyorum ama çok da hızlı değil. <coughs> Bilmiyorum, araba bir türlü lisans alamıyorum. Yani bir türlü o muayeneden geçmiyor. Acaba bir şeyde bir hata mı yapıyorum artık? Bir şey mi yapıyorum arabaya? Yani gelirken de hiç öyle motora zorlamadır, odur budur hiçbir şey yapmadım yani. Acayip değişik ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Ah, halledeceğiz, halledeceğiz bakalım. Olmazsa YouTube'dan bakacağım. <laughs> Nasıl bir şey yapacağımı. <coughs> Bu videoyu harbi atacağım bu arada. 3 haftadır video atmıyorum amına koyayım. ETS2 ikinci bölümü yalan oldu sayılmaz. Çünkü vites bozulmadan önce çekmiştim zaten onun videosunu. Ama o 50 dakikalık izlenir mi gençler, siz de izler misiniz? Yani 50 dakikalık bir videoyu izler misiniz? Yorumlara belirtin bakalım. Yani boşa zaman falan filan derseniz biraz darılabilir. Çünkü yani o videoyu kayda başlatmak bile bir emek amına koyayım. Uğraşıyorduk. O zaman da tabii yani birkaç şeyim eksik olduğu için de kasmana donmalar olduğu için onlarla uğraşıyorduk. Benim için birazcık ondan bu sistemi bu hale getirdim. Yoksa hala ben belki yani Pentium'larda geziyor olabilirdim ya da hala 6500'lerde falan geziyor olabilirdim. Allah canı sağ olsun. Hep biz baymayalım. Biz şey yapalım. Oyunumuza dönelim genç. <coughs> <coughs> Üstü sinyale ayar oldum ya. Bir çalışsa. Biz şimdi ne alacağız? Şeker alacağız. Bir de kabartma tozu mu ne alacağız? De neydi? Herhalde birkaç tane meyve suyu alacağız. Onların içeceğiz falan, boşaltacağız. Aynen. Bu seri ilk başladığımda gençler yani o kadar kötüydü ki yani sistem. 20 FPS'te izletiyordum size videoyu. 720 pikselde. <laughs> Ama iyi gelmişim bugünlere kadar valla. İyi de izlenmiş bu arada onların 90 falan. Ben hiç izlenmez diye düşünüyordum. Hadi bakalım. Açıksın abim. Vay be, şu adamın her yüzünü gördüğünde mutluluk doluyor kardeşim ya. Oh bismillah.
Päivää, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennät?
Allah anlat abim, Allah anlat. <coughs> Bunlardan alalım birkaç tane. Üf, birkaç tane.
Minun täytyy ovi aukaista ihan kohta.
Kömüre gerek yok.
Jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika soittaa.
Heh, şeker alacağız. Yeast'lerden alacağız, kabartmalardan. Başka ne verdi? Başka bir şey yoktu herhalde. Bu kadardı ya. Aynen aynen bu kadar. Ver abim. Bagaja gerek yok. Yanımıza atak gitsin.
Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.
Oy oy oy. Sakın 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 baga girecek. Shopping bag. Heh. Kapıyı kapatalım arkayı. Hı, tamam. Hı. Görüşürüz. Hadi bakalım bismillah. Ha pardon. Ben de diyorum debriyaj ne aktif olmuyor. El freni çekikmiş. Şimdi biz nereden gidelim? Ben U çekelim. Arabayı arada sırada teknetiyorum. Çünkü otomatik debriyaj ve ben de debriyaja bastığım için araba ne olduğunu şaşırıyor. <coughs> Onların küfürlerini çalmadan etmeden etmeye çalışıyorum. Neden? Çünkü bak mesela bir ağzımızdan bir böyle amına koyayım çıkarsa yani çok böyle sabit bir küfür ya, herkesin ağzından bu küfür çıkmıştır. Mesela ananı dütleyeyim. Bunu demek istemiyorum. Anaya küfür yok. Analar candır. <coughs> Bu Aesko niye 120'den sonra böyle sarsılıyor lan?
Vay be, Logitech'te 8 yıl boyunca oyunlar oynadık. Bir kere tırt demedi lan bana. Ha pedal dedi ama o da sıkıntı değil. Rampage var Allah'a şükür. Onunla da hallettik bakalım. Ya pedalsız değil Allah'tan, şuna bak. M3 pedalı da var. Ara gaz da verebiliyorum. Güzel oldu, güzel ya, yakıştı. Artık bu tuşlarla oynamaktan gına gelmişti zaten. <coughs> Adam 9 yıldır tanıyorum. İsmini bile öğrenmedim. <laughs> 2016'dan beri. <coughs> Mahmut Usta'nın oradan gidelim. Daha rahat olur eve. <coughs> Piç gitsin de amına koyayım. Biraz sıkıntılı, beyinden özürlü de. Bozuttuya geri piç. Sana kilju getireceğim. Getirmeyen toposu falan diyormuşum. Sonra bir bakmışım bir yıl daha ara vermişim. O pedal altımdan kayıyor amına koyayım ya. Pedal niye kaymak gibi kayıyor altımdan ya? <coughs> Oo, o ne toz bir anda geldi. Adam öyle bir gidiyor ki tozu sonradan geliyor. Bu bok işini de yapalım gençler biz bir ara. Vidanjörlük işini. Ya bilmiyorum, vidanjörlük işini önceden yaptım da gençler. Yani ben şuna göre <coughs> o zamanlar kankalar videolarım çok kalitesizdi. Kabulleniyorum, 20 FPS'de bir video izlenmez. Onun için gençler şu an videolarım daha böyle bana göre ya size göre kalitesizdir bilmiyorum ama bana göre kaliteli, yani şey olarak içerik olarak değil. Yani çektiğim sisteme göre Yani kaliteli şu anlık. Ona göre yani yaptığım işleri tekrardan yapayım ki hem My Summer Car serisi de birazcık artsın, yani izlenmesi falan artsın. Bakalım seri ne kadar izlenecek. Ona göre gençler devam ettireceğim bu seriyi. <clears throat> Zaten bu seri büyük ihtimal benim bir yıl bir yıl ara vere vere 100'e kadar gider. <laughs> Yok şaka yapıyorum. 60'ta ya da o kadar da değil ya. 40-41'de bitiririz ya. O kadar çok da değil. Bakalım. <laughs> Tren geçmiyor. Sesi gelmiyor. Götümde mi lan poşet? Aa, bu sefer poşet yürümüyor. Bak şaşırttı. Poşet yürümüyor bu sefer. 21 dakika ne abi oldu amına koyayım. Ben daha yeni gidip gelmedik mi? <coughs> Çözücü su da dolduralım. Sonra <coughs> yine bunları atalım. İçeceklerimizi içelim. Juice'lerimizi. Sonra bakalım nasıl olacak. Gene telefonlar çalıyor. Üçle kaldırıyor la arabayı. Ben sıfır koyuyorum bu ASK'ya hep. Ne bileyim, bu arabaya sıfır koyma yakışıyor. Pek de sıfır olmamış ama yine de sıfır denenebilir. Telefon niye çaldı kapattı la? Allah Allah. Sıkıntı kardeşim ya. <coughs> Açalım şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ben geldi. O mikrodalga modu da indirmiştim, olmuş. <coughs> Bazı şeyden mutlu. Aa, bunun pili varmış, güzel. Quizlerimiz de burada. Sigortalar atarsa, sigorta demişim. Sigorta mıydı onlar ya? Sigorta değil de öyle hatırlıyorum ya. Değil de öyle. Açalım şuranı şunu. Hı, tamam. Şimdi bunları açacağım ama maşallah buraya şey gibi dalacak şu. Aha, telefon çalıyor.
Ha, iş geldi. Artık bir dahaki bölüme. <laughs> Artık kaçıncı bölüm olursa. Oo. Oğlum bunlar, oğlum kilju malzemesi varmış ya, ben boşuna almışım. Oha, varmış lan kilju malzemesi. Oğlum bu da var mıdır yoksa? Evet, tamam, o kadar da değilmiş. Ananı sikeyim, kiljo var mı? <laughs> Tekrardan yapacağız. Umarım bunun oranla tutturursa adam bize iyi para verir. Hadi bakalım. Dur. Suyu şey yapalım, koyalım. Çekil çekil çekil, suyu koymam lazım. İçini açak ya. Ne taraftan? Şuradan. Hop. Ağzına kadar dolduralım suyla. Bundan dolmuyor amına koyayım ya. La şundan mı dolduracağız? Bunda da dolmuyor gibi ha. Yok yok, doluyor doluyor. Hı. Vay be, şurada az banyo yapmadık. Yapmadık. <laughs> Ya bir de yapmadık la, biz burada banyo yaptık mı lan? Hiç hatırlamıyorum. Yaptıysak da eskiden yapmışızdır. Ya oğlum vakit ne çabuk geçiyor. Bu ne amına koyayım? 25 dakika ne ara geçti? Şikayetçiyim, bana ne? <laughs> Zaman çok çabuk geçiyor. <laughs> Bütün şeyleri buraya aldık. Dur bir saniye. Çekil lan. Kapat şurayı. Tamam, bu tarafta bir sürü zaten empty plastic can varmış. Bunlardan kaç tane? Biz şimdi kijoları 3 tane yapalım. Ama önce bir malzemeleri kaç kaç. Mesela gençler yeast'ten, yani kabartmadan 2 tane. Tamam. 2 tane kabartma. 3 tane şeker. Aha, attım lan. Dur. Tamam. 3 tane de şeker. Bakalım olacak mı? Bir de bunu şey yapacaktık herhalde. Çalkalayacaktık. Böyle bir şey de vardı. Hadi bir şeker daha benden olsun hadi. <laughs> Hadi bir kabartma da benden olsun hadi. Belki tutar mutar gençler, yapalım böyle ha. Tamam. Şimdi takalım. Şöyle çalkalıyor muyduk?
Lan Bulup demiyor. <laughs> Bulut desene oğlum. Sıkıntı kardeşim ya. Bulut yapmıyor. Aha yaptı yaptı. Bulut yaptı. Bulut yaptı. Keş. Kilcu yaptık. Kilcu yaptık tamam. <laughs> Kilcu okey. Oğlum ışık niye bu kadar karanlık ya? İçim bayıldı, aç şurayı. Ne haber canım? Nasılsın, iyi misin? Ya şu arabayı nasıl muayeneden geçirmesin? Şu arabanın tatlılığına bak ya. Biz bu arabaya bir de yeni şeyler alalım. Yani sipariş verelim gençler. Oo, bunun da arabada durması lazım. <laughs> Lazım bu bagajda dursun ki. Ben bir ara kitleme modu indirmiştim. Bagaja böyle kitle atıyorduk. Onu da modunu tekrardan indireyim de. Kapıları falan kilitleyek, gerçekçi olarak azıcık. Hı, tamam. Okey. Akşam da oluyor. Akşam olur. Ananı sikeyim, bir tane daha var. Ne oluyor lan? Ha. Odun istiyor abimize bak. Odun da keselim arkada. <coughs> Arkada odun keselim. Tamam abim. Şunu kapatalım da o koridorun ışığı yeter buraya. Hı, tamam. Ama biz şimdi o tarafa yürüyerek de gideriz ya. Ama gençler şöyle bir video için ben şu time scaler'ı kullanıyorum. Kilju'yu etkiler mi acaba time scaler? Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum, uçuyorum am. Uçtum amık. Oldum yerde uçtum. <laughs> Neyse. Gidelim de. Amcamıza da selam verelim gitmişken. Amcamız mı artık dayımız mı? Kim oldu belli değil ki ya. Ay, yazmıyor, bir şey etmiyor. Amcam high school'a oturdum bu arada, artık benim o araba. Nasılsın, iyi misin amcam? Dur içeyim sen de biraz. Al, hop lan büyüğümüzün üzerine de sıçtık lan. Hadi görüşürüz.
Voi saatana!
Santana dedik daha adama. Yazık olmadı mı şimdi?
Bu ne lan? Ben bir tane Gıfı indirmiştim. Acaba o Gıfı işi oldu mu? Sen de Gıfı kamyon yapabiliyorduk. Şunu bir çalıştıralım. Bunun çalıştırması birazcık ömür sürüyor. <coughs> O ne lan? Oğlum ne tarafta çalışıyor bu? Heh, ignition. Pompalayacak mıyım? Allah Allah. Dur biraz el gazı verek. Dur handbrake'i indirelim. Oo tamamdır. Römork da bağlıymış. Buradan nasıl ben ama oradan çevireceğim ki? Güzel soru. Dur çeviririz dur. Yılların ETS2 şoförüyüz. Hadi bakalım. Bir römorku şuraya koyamadı dedirtmem. Dedirttirebilirim de bilmiyorum. <laughs> Ben bir gidip bakayım ya. Ne olur ne olmaz. Az daha bir hesaplamak üzere. <coughs> Öne doğru gelip. Ha tamam. Gelebilirim aslında. Aynen aynen. Şunu da kapağını açak da. Az daha gelebilirim arkaya doğru. Oho. Debriyajı iyi tokatladı he. Abo. Az öne alayım. Ops tamam. <coughs> Keselim bazı odunları şöyle. Bu neymiş lan? Dice, dice, digging bak. Neyse artık bir şeymiş o. Hop. Neyle vurduk? Sağ tık. Ops tamam. Bir tane daha. Nasıl yapıyorduk bunu? Böyle mi? Allah Allah. Lan buradan almıyor muyduk odunu? Benim ilk gün. Şurada çekiyoruz herhalde. Ha odun almıyor gençler.
Hep de benim başıma geldi zaten. Bir odun toplayak dedik. Neyse. Bir odun attık. 7 alenin odunu çıktı. Oo. Biz bununla yarın mı uğraşsak? Yarın dedim ya, bir sonraki bölüm mü uğraşsak? Çünkü şu anlık oyun herhalde bir bug girdi. Çünkü seçemiyorum, edemiyorum odunları. Biz bir diğer bölüme yapalım. Neyse gençler, burada da videomuzun sonuna doğru gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız like'larınızı belirtebilirsiniz. My Summer Car serisini devam ettirelim mi yoksa buralarda bir yerde sona mı ersin artık, yani bıktık ya mı diyorsunuz? Görüşürüz. Bay bay. <laughs>